Duygeneral. Eskimiş kırılmış mezar taşları arasından geçiyorum. Aynı bilindik sahne. Hava karanlık ve puslu. Köpekler havlamakta, nerede olduğunu anlayamadığım. Esmekte olan rüzgarın görevi ise ısıtmak. Ruhların varlığından emin değilim. Burada ne işim var bilmiyorum. Bir bekçi miyim? Hayır, zebani değil. Öteki tarafın. Değil, bu tarafın bir memuru muyum? Ya da birinin yakını mıyım, ziyarete mi geldim? Ölen her insanın ruhu aynı mesafede değil midir bana? Muallaklı sorularda yapraklar asılı. Yapraklar ki öyle sarı, öyle sarı, sevdirir insana sonbahar. Bir gülümseme apoleti taşıyorum dudaklarımda, Duygeneral olarak. Ve göğsümde nice acı ve kederden madalyalar, bedenimde savaş izleri, ölümle hayat arasında. Hangi taraftayım bilmiyorum. Ben belki de yaşayan bir insan değil, bu mezarlıkta ölü olarak yatan bir bedenin ruhuyumdur. Ancak ruh ne, yaşam ne, ben ne? Bu sorularda daha büyük yapraklar asılı. Bunlar da sapsarı. Uluyan köpeklerin sesi yaklaşmakta. Ben mi hareket etmekteyim, onlar mı gelmekte? Bu köpekler hangi vahiy ölüleri getirmekte? Ya da ben miyim bu vahyin indirildiği sapkın kavim? Sapkın olduğumu biliyorum. Lakin içimdeki benlik sayısı bir kavim olmama yeter mi? Bu sorulara asılacak yapraklar kalmadı. Bu sorular ağaçlara asıldı. Öyle sarı falan değil, düpedüz beyaz kağıtlara yazılarak. Cevap verecek bir vahiy için zaman geç oldu sanırım. Ben ne bir peygamberin ne de bir peygamberin dinindenim. Ben tek, ben korkak, ben acizim. Bir savaşı bitirmeye çalışan, yara almış bir duyu generalim.